Değerli izleyiciler, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlayarak bir Süper Lig programına daha başlıyoruz. Süper Lig kanalımızda Süper Lig'i daha evvel Naci Şensoy Hoca'yla yorumluyorduk. Naci Hoca Prizren takımıyla sözleşme imzaladı ve tabii profesyonelliğin gereği olarak kanalımıza yorum yap- yapmayacak artık. Kendisine başarılar diliyoruz. Bu vesileyle Prizren'de Türk futbolunu başarıyla temsil edeceğine inanıyoruz. Buradan Prizren'e de selamlar gönderelim. Aslında çok da oralardan uzak olmayan biriyle devam edeceğiz şimdi bundan sonraki Süper Lig yorumlarımıza. Yine bir Balkanlardan bir eski futbolcu ve teknik adam sevgili Özcan Purde bundan sonraki programlarda bize Süper Lig'deki gelişmeler hakkında yorumlarda bulunacak. Özcan Hocam hoş geldiniz.
Teşekkür ediyorum hocam.
Ee, Özcan Hocam, ben programa şöyle başlayacağım müsaadenizle. Hemen şöyle bir maçların sonuçlarını bir hızlıca geçelim. Ondan sonra başlarız. Ee, on beşinci hafta karşılaşmaları oynandı. Değerli izleyiciler, şu an şu anda yirmi dokuz Aralık, bu programı çektiğimiz saat tarih yirmi dokuz Aralık iki bin yirmi saat e, yirmi bir. E, bütün karşılaşmalar e, sona erdi. Az önce tabii bir e, ne diyelim binde bir rastlanacak bir sonuçla Antalyaspor Hatayspor maçı erteleme maçı vardı. Bu karşılaşmada Hatayspor mucizevi bir sonuçla deplasmanda altı sıfır gibi inanılmaz bir sonuçla e, Antalyaspor'u mağlup etti. Bu maçta e, başlayacağız ama hızlıca puan durumu ve sonuçları tekrar edeyim. Göztepe bir, Karagümrük bir, Trabzonspor sıfır, Galatasaray iki, Gaziantepspor üç, Alanyaspor bir, Malatyaspor bir, Erzurumspor üç, Denizlispor bir, Ankaragücü iki, Başakşehir iki, Kasımpaşa iki, Konya bir, Rize bir, Gençler Birliği üç, Kayseri iki, Beşiktaş üç, Sivas sıfır, Antalya sıfır, Hatayspor altı ve Fenerbahçe baydı. Ve şöyle bir baktığımızda puan tablosunun zirvesinde on dört maçta yirmi dokuz puanla Galatasaray'ı zirvede görüyoruz. Ama hemen arkasında aynı puan, bir puan geriden ve yine on dört maçta Beşiktaş'ı ikinci sırada görüyoruz. Alanyaspor on beş maçta yirmi yedi puanda. Gaziantepspor son dönemde atakta on dört maçta yirmi yedi puana yükseldi. Bu haftaki aldığı galibiyetle. E, haftayı bay geçen Fenerbahçe beşinci sırada yirmi altı puanda. Hatayspor bugün aldığı galibiyetle on dört maçta yirmi dört puanla altıncı sıraya kadar yükseldi. Trabzonspor ise e, dokuzuncu sırada kaldı. Aldığı mağlubiyetle on beş maç sonunda yirmi puanı var. E, son beşte de Gençler Birliği'nin on beş, Ankaragücü'nün on iki, Denizli on iki, Erzurum on iki ve Kayseri on şeklinde sıralanıyorlar. E, hocam e, sıcağı sıcağına şu şeyi bir yorumlayalım istersen. E, Hatay maçını bir e, yorumlayalım. Antalya Hatay maçı. E, nasıl oldu bu? Siz eski futbolcusunuz. Hiç kimse böyle şey beklemez. Bir devrede beş tane sonra altı oluyor falan. Nasıl oldu? Siz nasıl?
Hocam gel.
Gerçekten enteresan bir maç oldu. Antalyaspor çok yumuşak bir kadroyla sahaya çıktı. Hatayspor'la oynarken çok iyi analiz etmek lazım Hatay takımını. Çünkü çok güçlü ve hızlı oyunculardan kurulu. Ersun Hoca kendini hala büyük takım teknik direktörü zannediyor. Bu maçın analizini pek iyi yapamamış tahminimce. Tabii bu her şeyi Ersun Hoca'nın üzerine yüklememek lazım. Çünkü bu kadroyu kuran olan takım. Fakat kurduğu Nuri, Podolski, Hakan orta sahası biraz hafif kaldı. Bir de kaleci Bofi'nin çok kötü bir performans göstermesi. Yani yediği altı golün dördünde çok büyük hatalar yaptı ve bu farkı doğurdu. E, Mupenza diye bir oyuncu dört gol attı. Tarihimizde dördüncü kere, kere olan bir şey oluyor bu. Yani Metin Oktaylarla aynı seviyede olmuş oluyor. Bir devrede dört gol atmak her futbolcuya nasip olacak bir şey değil. E, Antalya, Antalya takımı e, zor günler bekliyor Antalya takımını. Yani kadrosu derinliği yok. E, oyuncuları oyuna konsantre değiller. E, yumuşak oynuyorlar. Yani Antalya takımı zor toparlanacak gibi duruyor.
Hatayspor'u nasıl buldunuz?
Hatayspor zaten lige çıktığından beri çok iyi neticeler alıp çok iyi futbol oynayan bir takım. Müdafası çok güçlü. Orta sahada çok seri oyuncuları var. Forvet'teki oyuncuları çok dinamik. E bir de bu, bulduğu pozisyonları değerlendirince e, bu fark meydana geldi. Hatayspor bugün lige yeni çıkıp da Fenerbahçe'nin ardından yirmi yirmi iki puana gelmesi kolay bir olay değil. E, Fenerbahçe'nin ile birlikte Hatayspor'dan iki puan fazla olması da enteresan bir durum. E, bu ligde çok enteresan sonuçlar alınacak hocam. Yani Akın hocam, baktığınız zaman ligin altında çok acayip bir mücadele var. Ligin üstünde puanlar birer puan arayla sıralanıyor. Yani Hatayspor'da ben bu ligin beşinci altıncılığı içinde mücadele edebilirim izlenimini verdi bu akşam. Yani güzel maçlar oluyor baktığımız zaman. Hatayspor da bu ligde, bu lige renk katan bir takım. Hocaları da Ömer Erdoğan yeni bir hoca fakat takımı bayağı iyi seviyeye getirmiş fizik güç olarak, taktik olarak. Kendilerini tebrik ediyoruz. Yani böyle devam edebilirler.
Peki hocam bu şeyi konuşalım ya. Bu Beşiktaş-Sivas maçı çok konuşuluyor. Oradan bir başlayalım istersen. Ee, bu bir şey oldu orada.
Hocam Beşiktaş
E,
Beşiktaş Sivas maçı.
çok özür dilerim. Taç pozisyonu oldu. İşte sonra e, çok profesyonelce değil galiba ama işte siz nasıl buluyorsunuz bilmiyorum. E, hakeme şey göstermeye kalkmalar, işte telefon göstermeye kalkmalar falan filan. Ondan sonra da kırmızı kartlar falan. Ondan sonra üç sıfır herkes, kimse hakemden memnun değil. Kimse oyundan, kimse skordan. Sivaslılar çok tepkili. E, siz nasıl gördünüz maçı?
Hocam ben hakemi hatalı buldum. Şu açıdan hatalı buldum. Direkt o telefonu getirdiği zaman Hakan'a kırmızı kart göstermesi lazımdı. Yani orada hakemin otoritesini, otoritesini sarsan bir hareket yaptı bana göre. O kadar güzel giden bir maçı Hakan orada bitirdi bence. Yani hakem hakem dua etsin orada direkt kırmızı kart göstermedi. Yani orada Hakan'ı Hakan'a o telefonu veren arkadaş da çok büyük kabahatli. Kardeşim tamam, hatalı bir hareket olmuş. Yanlış olmuş. Onu herkes görmüş. E sen o golü yemene rağmen maçı dengelemişsin. Pozisyon buluyorsun. Rakibine karşı ataklarına karşılık veriyorsun. Sen de pozisyona giriyorsun. Fakat sen orada bir işgüzarlık yapıp o telefonu hakeme, hakeme gösterdiğin zaman sarı kartla kurtuluyorsun. Bir de devamında agresif hareketlerine devam edip oyundan atılıyorsun. Ben burada Hakan'ı, yani Rıza Hoca da çok doğru söyledi. Yani olayı hakeme yüklemeyip Hakan'a yüklemesi de Rıza Hoca'nın ne kadar büyük bir antrenör olduğunu da gösteriyor burada. Yani olayı oradan bakmak lazım. Yalnız ben Rıza Hoca'yı şur- şurada eleştiriyorum. E, yani Beşiktaş'a karşı oynadığı zaman tabii bir hissiyat duyuyor normal olarak oranın efsanesi ama aynı hataları Galatasaray Sivas maçında yapan hakeme karşı aynı toleransı göstermemişti. Böyle çifte standart yapmamak lazım. Yani her maçta nasıl davranıyorsanız öyle davranmanız lazım. Bir de ben futbolda şunu anlamıyorum. Yani siz bir takımın efsanesi olabilirsiniz ama Sivas'ın ekmeğini yiyorsunuz şu anda. Siz Sivaslısınız. Sivas'ın menfaati için ne gerekiyorsa onu yapacaksınız. O iş Beşiktaş günleri geride kaldı. Sen Sivas'ta başarılı olursan tekrar Beşiktaş'a dönme ihtimalin olur. Bazı futbolcularda da bunu görüyorum. Eskiden bir takımda oynamış, gol atıyor, sevinmiyor. Ya ne demek kardeşim? Sen o camiayı temsil ediyorsun. Centilmenlik kuralları içerisinde sevincini yapmak zorundasın. Senin o büyük takımlarda oynadığın günler geride kalmış artık. O zaman Sergen Hoca ne yapsın? Dört tane büyük takımda oynadı. Başka bir takımı çalıştırırsa dört takıma karşı da aynı şekilde mi davranacak yani? Bu yönden bakmak lazım olaylara.
Peki Sergen Hoca dediğiniz, e, deyince yani biraz da Beşiktaş'ı konuşalım isterseniz. Yani e, hakem gerçi e, işte belki hata yaptı o şey pozisyonunda, e, taçı e, taç pozisyonunda deniyor ama e, galibiyetin e, yani Sergen Hoca'nın yorumlarıyla e, şey yapar mısınız? Yani Beşiktaş'ın e, bir analizini de yapar mısınız?
Hocam ben bir şey daha ilave etmek istiyorum bu konuya. Mesela taç konusu. Top taça çıktı. Yani bazı taraf arkadaşlar, taraf arkadaşlar kendince yani olayı başka yerlere götürüp o olayın taçtan kay... Ya şimdi doğru yorum. Taçsa taç deyin kardeşim. Önemli değil ki bu. Yani taç olduğunu söyleyin. Bunda bir şey yok. E sen bunu söylemiyorsun. Yok işte e, ben o pozisyondan sonra orta oldu da gol oldu falan filan. Ya kardeşim top taça çıkmamış. Şeye çıkmış. Türbüne çıkmış affedersin. Bunu söylememiz lazım. Yani hangi taraf olursak söylememiz lazım. Bunu söylemezsek gerçekleri anlatamayız karşımızdakilere veya tartıştığımız arkadaşlara. Onun dışında Sergen Hoca'yı da ben yani önümüzdeki yıllarının da çok parlak olduğunu görüyorum. Baktığınız zaman geçen sene, geçen yıllardaki böyle hücum futboluna yatkın oyununu değiştirmiş, lig gerçeğine dönmüş Sergen Hoca. Daha böyle derli toplu, orta sahada oyunu tutan, orta sahada fizik, fizik mücadelesine girip oradan rakibin hatalarını bulup oradan gol pozisyonuna giren bir takım yaratmış. Herkes topun arkasına geçiyor. Sonra Beşiktaş'ın çok iyi bir kadrosu var bana göre. Yani, yani en azından çok iyi bir orta sahası. Şimdi Dorukhan oynamadı. Onun yerine oynayan oyuncu hiç fark etmiyor. Hepsi belirli aksiyonları yerine getirebilen adamlar. Atiba diye bir adam var. otuz dokuz yaşına gelmiş. Yani on sekiz yaşındaki genç gibi oynuyor. Yani Sergen Hoca mesela o kadar eksikleri oldu. Hastalıktan, sakatlıktan Başakşehir, Fenerbahçe maçlarını çok iyi geçti. Yani Beşiktaş çok iyi yolda. Ben onu görüyorum. Beşiktaş'ın iyi yolda olduğunu görüyorum. Fakat eksikleri yok mu? Mutlaka eksikleri var. Nasıl eksikleri var? Kalecide sanki bir sorunu var gibi duruyor. Yani büyük takım kalecisi mi diye düşünüyoruz Ersin'in ama maçın başında da çok kritik bir kurtarış yaptı. Maç sıfır sıfır iken üçüncü dakikada. Yani Ersin'i de Sergen Hoca Ersin'e güveniyor. Yani Beşiktaş iyi yolda gözüküyor hocam. Akın hocam. Beşiktaş'ı iyi görüyorum.
E, yeri gelmişken yani hazır bu şey hani hakem şey, bu yine taç pozisyonu üzerinden giderek söyleyeyim. Belki skora etki etti etmedi tartışması ayrı konu. Yani olmasaydı ne olurdu başka bir şey ama yani bu hakemler e, çok tartışılıyor her zamanki gibi. E, bu karşılaşmada da e, bu ortaya çıktı. E, yani hakemler çok etki ediyorlar lige. E, ne dersiniz bu konuda?
Hocam hakemler çok etki ediyorlar lige. Çok doğru söylüyorsunuz ama mesela bazı maçlarda görüyorum ben çok süper bir maç olmuş. Hakem de bir iki hata yapmış. Gayet doğal. Yani hakem verdiği doksan kararın hepsi doğru olacak diye bir şey değil. Fakat burada teknik direktörler kendi oyunlarına yazık ediyorlar.
Ya kardeşim şahane bir maç olmuş. Şahane top oynamışsın. Rakibin de güzel top oynamış. Ya sen onu ön plana çıkarsana. Direkt hakemden başlıyorlar. Hakemden başlayınca da senin yaptıkların e, gölgede kalıyor ya. Yani teknik arkadaş, teknik direktör arkadaşların da biraz bu konuya dikkat etmeleri lazım. Hakemler yani bence hakemler çok yetersiz hocam. Yani ben onu görüyorum. Çünkü Cüneyt Çakır'ın bir, belki biraz sonra konuşacağız, bir Kayseri Gençler Birliği maçı yönetti. Yani Cüneyt Çakır gibi bir hoca yani bu tür şeyleri nasıl yapıyor? Yani bana diyorlar ki ya VAR'da gördü doğru karar verdi. Ya kardeşim VAR'da gördü de dört golü verdi. Kendisi verdi gözünün önünde. Sonra VAR'a gitti iptal etti. E o zaman orta hakeme ne gerek var? Japonya'dan bir tane robot getirelim o yönetsin maçı. Yani, yani ki Cüneyt Çakır bu yani. Dört tane gol, gol kararı verip VAR'dan iptal ediyorsun. Yani hakemler de biraz kendilerini ön plana çıkartmayı seviyorlar hocam. Yani bunu Cüneyt Çakır yapıyorsa öbür genç hakemler neler yapmaz? Oradan bakmak lazım olaya. Ben öyle görüyorum hakemlerin durumunu.
Ee, şeyi Trabzon Galatasaray maçını biraz konuşalım. Trabzonspor böyle yeni hocayla biraz toparlanır gibiydi e, ama Galatasaray karşısında çok tutunamadı. E, Galatasaray'da giderek lige ağırlığını koyuyor gibi. E, katılır mısınız? Nasıl görüyorsunuz durumu?
Doğru, çok doğru söylediniz. Galatasaray lige ağırlığını koyuyor. Zaten her zaman koyar. Çünkü başlarında Fatih Terim gibi bir teknik direktör var. Ne zaman nasıl davranacağını, oyunu nasıl devam ettireceğini çok iyi biliyor. Yani kadro kurma konusunda şu anda ligimizin en deneyimli teknik direktörü. Elindeki oyuncuların en çok verim aldığı mevkileri çok rahat bulabiliyor. E, e, yokluklardan bir şeyler çıkartabiliyor. E, genç oyunculara rahat rahat şans verebiliyor. Tabii o başarının getirdiği bir rahatlıktan kaynaklanıyor. E tabii Trabzon Galatasaray maçına gelince e, Abdullah Hoca Trabzon'a geldikten sonra takım savunmasını oturtturdu baktığınız zaman. Trabzon az gol yiyen bir takım oldu. Fakat takım, takım savunması yetmiyor böyle büyük maçlarda. Hücumda da bir şeyler yapabilmen gerekiyor. Hücumda etkili olamadığın zaman Galatasaray'la oynayamazsın. Yani Galatasaray takımı bugün, yani ben baktım bu hafta oynanan maçların belki de en vasatı oldu Trabzon Galatasaray maçı. Ama Galatasaray istediği gibi oyunu yönlendirdi. Kanatları açtı. İki tane de pozisyon bulup rahat rahat golü buldu. O dakikaya kadar, ikinci gole kadar Trabzon etkili olamadı baktığımız zaman. Trabzon ne zaman etkili oldu? İkinci santrforu oyuna soktu Afobe'yi. Oradan maçın sonlarına doğru son yirmi yirmi beş dakika üç dört tane etkili pozisyona girdi. O, o zaman ne oldu?
E, Galatasaray savunmasındaki stoperlerin baskı yediği zaman ne kadar zorlandığını görmüş olduk orada. Yani ikinci santraforu sürünce Galatasaray'da Donk'la Marka o baskı yiyince zorlandılar ve hata yapmaya başladılar. Sen orada baskı kurmazsan Galatasaray savunmasına, Galatasaray takımı oradaki iki oyuncusu zaten topu iyi kullanıyorlar. Orta sahadaki oyuncuları da kabiliyetli, yetenekli, o, mesafe kat ediyorlar topla beraber. E bunu yapınca Galatasaray takımı santrafor dört altı sıfır gibi bir sistemle oynadı hocam. Gördüğünüz gibi. Oğulcan'ı savunmanın arasına attı. Oğulcan da gayet iyi futbol oynadı. Ben tebrik ediyorum kendisini. Orada pivot görevi yaptı. Topu tuttu, aldı, yanlara verdi. Yardımlaştı. Bir de güzel gol attı. Yani Galatasaray takımında bugün kimi koyarsan en, en yüksek verimi alıyor Fatih Hoca. E Galatasaray takımı ligi her zaman ağırlığını koyar. Yani ben bu ligin tahmin ediyorum Beşiktaş, Galatasaray, Fenerbahçe arasında ligin son beş altı haftasına kadar gidebileceğini tahmin ediyorum hocam.
Peki e, Özcan Hocam, şimdi Trabzonspor'u ben bir, birkaç cümleyle bir bundan sonra ne yapmalı diye değerlendirmek istiyorum. Trabzonspor bu sezonu kaybetti diyebilir miyiz? E, devre arasında yapacağı transfer politikası bu sezona yönelik mi olmalı artık, yoksa ya bu sene bu sezon ben e, şampiyonluk yarışında yokum ama gelecek senenin takımını oluşturacağım e, şeklinde bir transfer politikası mı izlemeli?
Yani şimdi Trabzon takımı maç kadrosunda da bence bir hata yaptı. Afobe, Kamil Ahmet Çörekçi, Pereira gibi tecrübeli bu maçı bu maçları oynayabilecek oyuncuları yedek bırakması bence bir teknik hataydı. O, o, o onları yani tabii bu bir varsayım, onları da oynatsan kaybedebilirsin ama sen bu işin e, tecrübesini yaşamış insanlarla bu maçlara başlarsan olay farklı boyutlara gidiyor. E, Trabzon tabii bu sezonu yani daha çok erken gerçi, çok çok maç var. Yani yirmi beş kusur maç var. Ama Trabzon'un buradan bundan sonra şampiyonluk potasına gireceğini tahmin etmiyorum. Bence Trabzon'un burada yapabileceği fazla e, kupadan da elendiler zaten. Fazla masraf yapmadan bütçelerini dengeleyerek altyapıda değerli oyuncuları mutlaka vardır Trabzon'un. Çünkü her zaman geniş altyapısı olan bir camia, bir takım. Oradaki e, önümüzdeki sezon faydalanılabileceği oyunculara sezon içerisinde daha çok şans vererek bence bu ligi böyle bitirmeli diye düşünüyorum. Yani böyle havai transferler yapıp takımı e, borca sokarak bir şeyi elde etmeye çalışmaması lazım Abdullah Hoca'nın. Abdullah Hoca da gençleri seven bir teknik direktör, imzasını atması lazım.
Peki e, hocam bir de e, şey Fenerbahçe bu hafta bay geçti ama e, tabii konuşuluyor Fenerbahçe her zaman. E, bugün e, bu baş, olaylı Başakşehir karşılaşmasının cezaları da açıklandı. E, birkaç cümlede istersen e, o maçla ilgili konuşalım.
Hocam Fenerbahçe her zaman konuşuluyor zaten. Yani hep popüler bir takım. Galatasaray, Fenerbahçe. Ben Galatasaray ile Fenerbahçe arasındaki yani şu farkı görüyorum. Yani Galatasaray takımı hiçbir zaman ümit, ümidini kaybetmiyor. Yani sekiz puan on puan geride bile olsa yani ligde bir on on iki hafta varsa ben bu ligi şampiyon bitirebilirim. Öyle bir camia kenetlenmesi var. Fenerbahçe'de enteresan, yani üç puan gerideler. Bu takımdan bir şey olmaz yorumları hemen camia içerisinde hemen gelişiyor. İşte Fenerbahçe ile Galatasaray arasındaki fark bu. Fenerbahçe çok kırılgan bir camia. Yani bir iki puan o Fenerbahçe istiyor ki çıksın bütün maçları kazansın. E böyle bir dünya yok. Yani biraz sabırla, karşında da çok güçlü rakipler var. Oynadığın rakip Galatasaray, Beşiktaş, Trabzon, Başakşehir, bunlar güçlü camialar, güçlü takımlar. Biraz sabretmeli. Mesela son altı maçın dördünü kaybetmiş Fenerbahçe. Beraber berabere kalsa bir puan önde şu anda mesela. Yani en kötü berabere kalabilse o maçlarda bir puan önde olma ihtimali var. Fakat ne oluyor? Fenerbahçe illa her maçı kazanmalı. Böyle bir şey yok. Her maçın kendince başka stratejisi var. İşte bunları Fenerbahçe camiası biraz e, yani kendini biraz daha popüler görüyor. Ben her maçı kazanmalıyım, güçlü kadro yaptım. Bence Erol Hoca biraz burada takımı frenlemeli, topa basmalı. Yani daha daha dengeli oyunlar oynamalı. E Başakşehir maçı tabii enteresan oldu. Yani Başakşehir bir sıfır öne geçtikten sonra iki üç yapacak pozisyonları değerlendiremeyince oyun biraz gerildi. Fenerbahçe iki bir öne geçince de iki, iki oyuncu kırmızı kart görüp atılınca zaten orada oyun koptu. E tabii Fenerbahçe şimdi devre arası geliyor. E, transfer piyasası açılacak salı gününden itibaren. Bir iki eksik yerine takviye yapacak diye düşünüyorum. E, o da yarışın içerisinde olacak. Tahminim öyle gözüküyor.